Haftanın gündeminden herkese merhaba. Bu hafta yirmi sekiz Mayıs dört Haziran arasını konuşacağız. Yanımda Necip Murat var. Bu şu hareketim de bir e, klasikleşti.
Selam Ahmet. Hiç zannetmiyorum <laughs> klasikleştiğini ama <laughs> hayırlısı bakalım. Umarım klasikleşmiştir. Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben hep böyle hissediyorum. Ee,
Dördüncü bölümdeyiz ama bir klasikleşme mi sezdin?
geleneksel dördüncü, dördüncü geleneksel.
E, güzel. Umarım klasikleşir daha doğrusu.
Ee, Necip, bu hafta güzel haberlerimiz var. Bir kısmı üzücü tabii, Markafoni haberi gibi ama e, keyifli haberlerimiz de var arada.
Evet.
İstersen haberler geçmeden önce e, her hafta hatırlattığımız gibi e, birkaç hatırlatmayı da söyleyelim. E, bizi YouTube kanalımızdan, sosyal medya kanallarımızdan, Facebook'tan, Twitter'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube için e, şurada gördüğünüz bir çan var. Bizi takip ettikten sonra o çana tıklarsanız eğer e, video yayına alınır alınmaz size bildirim olarak gelecektir.
O... Evet.
Biz bu videoları artık pazar kahvaltınıza eşlik etsin, rahat rahat izleyin diye pazar sabahları yayınlayacağız. Ee, oldukça keyifli bir pazar kahvaltısı sizi bekliyor olacaktır.
Evet.
Ee, onun haricinde haftanın gündemi hashtag ile bize sorularınızı iletebilir. Ee, bilgi et pazarlamasyon nokta com'a da mail atabilirsiniz. Necip, masanın üzerinde kitaplar görüyorum.
Evet. Üç tane kitap ayırdık bugün dinleyicilerimiz için.
Biri e, Kotler'in kitabı Pazarlama üç sıfır.
Aynen.
Klasik ama oldukça iyi bir kitaptır, ben çok severim.
Kotler klasiktir. Evet. Ee, Philip Kotler'in kitabı. Diğeri Jeremy Rifkin'in Nesnelerin İnterneti ve İşbirliği Çağı.
Jeremy Rifkin'in çok önemli.
Ee, aynen öyle. Güzel de bir kitap. Ben okumuştum.
Hı hı.
Ee, gerçi Philip Kotler'in kitabını da okudum ama e, şeyi okumadım. Neden Satın Alırız Underhill'ın. Ee, bu da güzel bir kitap olduğu söyleniyor. Elimizde bir tane daha var. Onu okuyacağız. Bunu e, takipçilerimize göndereceğiz.
Evet.
Şöyle e, bizi takip etmesi gerekiyor kanalımızı YouTube üzerinden ve e, şeye dair, bugünkü konuşmamıza dair bir tane yorum yapması yeterli olacaktır.
Hı hı.
Bu iki kitabı
Bir diğerinde sanırım e, bir soh- sohbet esnasında soracağımız bir soruya, ki o da aslında Snapchat'le alakalı bir soru, biraz spoiler vereyim.
sonuncu evet. Evet.
Snapchat'le ilgili soracağım soruya doğru cevabı veren bir kişiye pazarlama üç sıfırı hediye edeceğiz.
Pazarlama üç sıfırı hediye edeceğiz. Evet. E, diğer iki kitabı da e, hem YouTube hesabımızı takip etmesi gerekiyor.
Hem de bir e, yorum yaparsa.
Yorum yapması, A S D şeklinde yorum yapmasa <laughs> daha sağlıklı olur.
A S L, eskiden A S L vardı, bilir misin? Age, Sex, Location.
Evet, hatırlarım. Evet, az girmedik zamanında mIRC'e, evet.
mIRC, mIRC, mIRC'te.
Ee, güzel, bu üç kitabı hediye edeceğiz. Umarım okurken de keyif alır dinleyicilerimiz.
Hemen geçiyorum Necip haberlere. İlk haberimiz biraz üzücü ama hani Bahsetmek ve üzerinde detaylıca konuşmak gerekiyor. Ki sektörü ve e, büyük resmi görmek adına da önemli. E, ilk haberimiz Markafoni kapanıyor Necip. Geçtiğimiz hafta yaptıkları bir resmi duyuruyla otuz Haziran itibariyle faaliyetlerine son vereceklerini duyurdular. Ki biz sektörden e, uzun zamandır aslında küçülmeye gideceklerine dair duyumlar alıyorduk. Ancak hani kapatılması da, kapatılıyor, faaliyetlerini durduruyor olması da bizim için e, sürpriz oldu ve, ve üzücü bir haber tabii.
Evet. Sürpriz oldu çünkü yani bunu tabii otuz Haziran'da, yani bir Haziran'da açıklayıp otuz Haziran'da kapatıyoruz demeleri cidden bir şok etkisi yarattı e, sektör adına.
Taze Direk'te de öyle olmuştu. Dediler ki birden kapatıyoruz.
Yok tabii ki onun ardında şeyler vardır.
Elbette.
Uzun süreli bir şey vardır ama hani bizim e, duyduğumuz şeydi. E, Markafoni'nin biraz daha operasyonunu küçülteceği, e, giderlerini biraz daha azaltacağı yönündeydi.
Hı hı.
Ama e, direkt olarak kapanışı e, ilginç bir gelişme oldu.
Hı hı.
E, en çok da Naspers tarafına e, üzüldüm.
Evet.
Biliyorsun Markafoni daha önceden de e, şeyler olmuştu.
iki bin
iki bin sekiz yılında Markafoni kuruldu.
e, Naspers
Naspers'ın giriş yapması da iki bin on dört ya da iki bin on üç veya iki bin on dört olması lazım.
iki bin on dört mü? Tamam.
Sina Afra biliyorsun exit yaptı. Önce bir yüzde yetmişini e, almıştı.
Evet. Tolga Tatari, Sina Afra.
Sonra da tamamını e, satın aldı. İlginç bir haber, e, üzücü bir haber. E, yani Türkiye'nin lokomotif şirketlerinden bir tanesi de e-ticaret tarafında.
Ya bizi e-ticaret sevdiren bir yapısı da var aslında. Tabii hepsi burada yıllardır sektörde faaliyet gösteren bir marka. E, hepimiz yıllardır e, onun oradan alışverişimizi yapıyoruz ama e, Markafoni aslında insanlara bir anlamda e-ticaret sevdiren bir marka olarak da öne çıktı hep yıllardır.
Hı hı. Yani ilk oyuncu, ilk oyuncusu Private Shopping'in ilki, e, Ofuria'nın ilki.
Sıcak bir yüzü vardı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii e, Ofuria'da hem dünyada zaten şu anda düşüşte, artık seksi bir kavram değil private shopping.
Hı hı.
E, hem de Türkiye'de zaten sürekli kapanmalar oluyor. iki bin on üç yılından itibaren işte Day by Day'inden tutun V I P dükkanına kadar, e, Limangos'una kadar birçok site e, kepenk kapattı. E, ayakta durmak çok zor özellikle private shopping tarafında. E, Markafoni de bunu başaramadı. Birçok sebebi vardır.
Evet aslında biraz böyle çok kısa onlardan da bahsedersen.
Bence S E O.
<laughs>
Ya tabii işin şakası bir yana
C E O strateji tabii yanlış. Bunun üzerine analizler yapıldı mı acaba?
yapılır.
Yap- C E O'yu yapmadıkları için evet.
Kısa sürede yapılır. Ya birçok şeyi olduğunu düşünüyorum. Ama bence en önemli konu operasyonel maliyetler. Ee, otuz iki bin metrekarelik bir şeyi var. Ee, Markafoni'nin İstanbul'un girişinde biliyorsun. Şeyde, e, İzmit tarafından girişinde.
Evet evet. Evet.
E, onun haricinde elli bin paketleme, e, o elli bin kargo yapabil-, yapabilecek bir organizasyonel düzen, e, sağlamış durumda Markafoni. E, tüm bunların, e, bakımlarını yapmak, organizasyonunu ayarlamak çok zahmetli bir iş. Bir de Türkiye'de artık e-ticaret şöyle bir noktaya ulaştı. Ben Mesela bir ayakkabı sipariş ediyorsun.
Hı hı.
E, o ayakkabıdan ayağın kaç numara? Atıyorum kırk iki numara. E, hem kırk birini alıyorsun, hem kırk ikisini alıyorsun, hem kırk üçünü alıyorsun. Getirtiyorsun, e, deniyorsun, atıyorum kırk biri oldu.
Evet.
Diğer ikisini yolluyorsun.
Evet.
Tabii bu senin için herhangi bir sorun teşkil etmiyor ama burada e, satın aldığın taraf bu işin AdWords maliyetini karşılıyor. E, Facebook reklamlarını yapıyor, Twitter reklamlarını yapıyor, retargeting, remarketing bunların hepsini yapıyor. E, bunun haricinde bir de affiliate ücreti de ödüyor. E, birçok gideri var. E, ama sen tabii o günün sonunda bu satış üç conversion iken e, bire düşüyor.
Hı hı.
Sen ama bunların AdWords'ünü de ödüyorsun, affiliate'ini de ödüyorsun e, marka olarak. E, dolayısıyla zarar etmen çok muhtemel. Bir de işte private shopping dediğim gibi artık seksi bir kavram değil.
Evet.
E, çok fazla site kapanıyor.
Hı hı.
Bundan sonra da zaten kapanmaya devam edecektir. Bir soru vardı tabii burada. Madem hani private shopping tarafı artık seksi değil. Şey, e, Trendyol biliyorsun geçtiğimiz yıl e, bir milyar T L'lik ciro açıkladı.
Evet. yüzde seksen cirolarını büyütmüşlerdi.
yüzde seksen arttırdıklarını söylediler. Ama burada da bence bakılması gereken şey ciro değil. E, çünkü ciddi ciddi çok maliyetleri var. Karlılık önemli. Hatta Trendyol şöyle de bir açıklama yapmıştı. Aynı şeyin içerisinde bir infografik yayınlamıştı. E, şunu söylemişler. Dipnot. Benim ilk dikkatimi o çekmişti. E, bu sektörde kar eden tek şirketiz. Bu ne demek? Diğerleri zarar ediyor. Yani bunu Trendyol da biliyordu. Markafoni de biliyordu.
Hı hı.
E, bu zarara dayanamadılar.
Hı hı.
E, Markafoni tarafı. Trendyol'un hikayesi böyle. E, umarım tabii Trendyol çok daha ileri gider. Ama e, dediğim gibi e, private shopping artık düşüşte.
Groupon da keza aynı kaderi yaşadı hem Amerika'da hem Türkiye'de. O da e, private shopping gibi başlayıp sonu kötü bilen, biten sektörlerden biriydi.
Yabancı oyuncular zaten birer birer çıkıyorlar Türkiye'den artık. Bunun nedenleri de çok çeşitli. Ama genel anlamda dediğim gibi e-ticaret hacim de önemli bu arada. O taraflara hiç girmeyeceğim.
Evet.
Ee, biraz da kısa kesmek lazım. Üzücü bir haber. Bizi üzdü. Umarım piyasada kalan diğer oyuncular iyi bir noktaya gelirler. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var diyelim.
Evet. Ee, diğer habere geçiyorum Necip. Black Mirror izleyenlerine e, ilginç bir haberimiz var. Sosyal Skor gerçek oluyor. Black Mirror'ın üçüncü sezon birinci bölümünde Black Mirror'dan bahsetmek lazım aslında. Bir Netflix dizisi oldukça e, bilim kurgu yanı olduğu kadar e, eleştiriler, eleştirisel bir yapısı da var.
Geleceğin
Absürt, absürt bir yanı da var.
Evet, geleceğin absürtlüğünü aslında insanlara anlatıyor ve geleceğin Bu makineleşme, bu yapay zekanın işte önümüzdeki dönemde ilerlemesi falan filan, e, bu tarafın biraz daha olumsuz yönlerini anlatıyor dizi.
Evet. Evet. Orada üçüncü sezon birinci bölümde Necip, insanların sosyal skorları oluyordu ve e, diğer toplum tarafından bu skorlara göre değerlendiriliyordu. Benzer bir yapıyı da Çin yedi yıldır test ediyor. E, iki bin Evet, mobil aplikasyonla birlikte test ediyor ve iki bin yirmi yılında da e, tüm e, ülkeye bunu yaymayı planlıyor.
Evet, bir mobil aplikasyon değil mi?
Bu şöyle bir sistem Necip. <clears throat> Her Çin vatandaşının e, belirli bir puanı oluyor.
Hmm.
Bu puan eğer bin elli ve üzerindeyse bu, bu kişinin dürüst ve örnek bir insan olduğunu gösteriyor. Eğer bu kişi, bu not eğer beş yüz doksan dokuzdan düşükse de bu kişinin aslında ahlaksız ve güvensiz olduğunu gösteriyor. Evet, A B C D gibi.
Kategorilendiriyorlar aslında. Ben bu haberi ilk çıkarttığım zaman, şimdi birazdan sana da nasıl bir puanlamayla, nasıl cezaları, nasıl ödüllerin verdiğini soru, verildiğini soracağım.
Hı hı.
İlk çıkarttığım zaman şöyle bir başlık attım. Black Mirror e, izleyenlerine müjde diye.
Evet.
Çok fazla mail geldi, çok fazla yazı geldi. Bu nasıl bir müjde? İşte insanları böyle sosyal e, şeylerine göre ayırmak ne derece doğru?
Evet.
E, bir puanlama sistemi yapmak ne derece doğru diye. Ardından o kadar çok tepki gelince o başlığı da değiştirdim. Müjdeyi kaldırdım. Hani Black Mirror e, izleyenler için ilginç bir haber şeklinde e, şey yaptım.
Hı hı.
Ciddi anlamda insanların e, ilgisini kötü yönde çekmiş.
Evet.
Peki ne var? Neler yapıyorlar?
Necip, şimdi e, A kategorisinde bulan, bulunan insanlar, en üst seviyede bulunan insanlar çocuklarını daha iyi okullara gönderebilecekler.
En üst seviyede.
Konser gibi, e, tiyatro gibi örnek vermek gerekirse eğlence organizasyonlarında öncelik tanınacak.
Hmm.
E, iş bulmada onlara yine kolaylık tanınacak. D sınıfında yer alan güven, güvenilmez bir anlamda e, kişiler ise e, toplum tarafından hem o dinamikler, toplumun kendi içerisinde çalışan dinamikler dolayısıyla toplumdan dışlanacaklar ve e, ucuz kredi gibi ya da eş bulma noktasında oldukça zorlu zorlanacaklar.
Zorlanacaklar.
Zorlu bir süreç onları bekliyor. Bu ilginç bir haber tabii Necip. Biraz da üzücü. E, hayal edilen geleceğin e, aslında böyle olmaması gerekliliği ve artık hani teknolojinin gelişimiyle birlikte teknolojinin insanların hayatını yönlendirmemesi, bu denli yönlendirmemesi gerektiği bir ortamda insanın e, canı sıkılıyor tabii.
Gerekiyor.
Um- umuyoruz ki e, diğer ülkelere de yansımaz.
Ya ben kısa vadede yapılacağını zaten zannetmiyorum.
Hı hı.
Ee, ama orta ve uzun vadede bu tür bir şey tabii ki bu yönleriyle gelmez. Çok daha geliştirilebilen bir sistem olur.
Evet.
Ama tabii duyması bile bence üzücü.
Necip, bir diğer haberimiz Google Adblocker tarzı bir eklentiyi Chrome'a getiriyor. Bu ne anlama geliyor? Önce şundan bahsetmek gerekiyor. Yani Google neden böyle bir e, arayış içerisinde? E, Google'ın çatı şirketi Alphabet'in gelirlerinin yüzde seksen sekizi bu tarz mobil, mobil demeyeyim de e, dijital reklamlardan sağlanıyor.
Dijital ortam.
Adblocker da aslında tam anlamıyla bu e, dijital reklam yapısına aykırı, ona zarar veren, onu engelleyen bir yapıda. Hatta e, e, yapılan bir araştırmaya göre Necip, e, bu reklam engelleme yazılımları nedeniyle dünya ölçeğinde iki bin on beşte yirmi bir nokta sekiz milyar dolar, iki bin on altıda da tabii bu henüz e, resmi değil ama tahmin edilen e, kaybın da kırk bir nokta dört milyar dolar olduğu görülüyor.
Hı hı. Hmm.
Bu ciddi anlamda büyük bir rakam. E, tabii e, Google gibi, yani Alphabet gibi reklam gelirlerinin, gelirlerinin daha doğrusu yüzde seksen sekizinin bu tarz kanallardan geldiği bir e, ortamda, bir yapıda e, adblocker tarzı eklentiler şirketi sarsacak ve geleceğini tehdit edecek noktaya geliyor.
Burada şuna da bakmak lazım. Ee, bu iş hem aslında kullanıcı tarafıyla alakalı hem de marka tarafıyla ala- alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kullanıcılar şunu görmek istemiyor. Yani ben bir siteye girdiğim zaman üst tarafta masthead, sağ tarafta sidebar reklamları, ondan sonra işte o yedi yüz yirmi sekize doksanlar falan ciddi anlamda e, insanların online deneyimi düşüyor.
Evet.
Ama tabii marka tarafı da burada e, şöyle bir gerekçeyle haklı. O da kendi reklamlarını dijitalde o küçücük ekranın içerisine e, yedirmek istiyor.
Evet.
Bu yüzden zaten native reklamlar doğdu. Yani şeyler, marka tarafı olabildiğince insanlara tamam banner göstermeyelim, bir banner körlüğü var, olabildiğince içeriğin içine entegre edelim diyorlar.
Hı hı.
Ama e, bu da başlı başına bir çözüm değil. Ciddi anlamda insanların karşısına e, çıkmanız gerekiyor. İşte iki tarafı da tatmin edebilmek zor bir zanaat, zor bir iş.
İşte Necip, e, yayıncılar aslında e, bu noktada çok sıkışıp kalmış durumdalar. E, Medium mesela önümüzdeki ge-, geçtiğimiz aylarda yeni bir gelir modeli e, duyurdu ve hani ücretli bir sisteme geçeceğini söyledi.
Kaybederler.
Şirketler artık e, bir Amerika'da mesela özellikle hardware tarafında oldukça zorluk yaşıyorlar. Kendilerini finanse edecek bir sistemi, bir düzeni e, inşa etmek şu yapıda oldukça zor. Şu noktada var Necip, ondan da bahsetmek gerekiyor. E, bugün kullandığımız altyapı, internet altyapısı, web siteleri, mailler hep e, yolda düzülen kervan mantığıyla e, inşa edilmiş şeyler. Bugün mesela bir spam'in varlığı, bu teknolojiler tamamen ilk etapta diğer teknolojilerde de olduğu gibi askeri amaçla tasarlanan ürünler. E, ilk e-mail'e tasarlanırken e, spam maillerin olabileceği hiçbir zaman düşünülmedi ve buna göre tasarlanmadı ve bugün hayatımızda bir spam gerçeği var. Ee, bugün bu yaşadığımız kaos da aslında reklam gelirleriyle, adblocker'larla alakalı kaos da aslında internetin tamamen bu perspektifte tasarlanmamasının bir sonucu.
Evet.
İnternet iki, konuşulan internet iki sıfır da aslında bu biraz da. Ee, önümüzdeki yıllarda bakalım nasıl gelişmeler olacak. Bu habere geçmeden önce şunu da söylemek gerekiyor Necip.
Bu adblocker tarzı ha, eklentilere geçtiğimiz yıllarda Facebook da bir aksiyon almıştı.
Hmm.
Ve e, kendi o kullandığı teknolojiyi değiştirerek bunları engelleme yoluna gitmişti. Ve kullanıcılarına buna göre uygula, şöyle uyarılar yapmıştı. Adblocker kullandığınız zaman Facebook'tan alacağınız deneyimi azaltırsınız. Bizi eksiltiyorsunuz. E, lütfen bunu eksiltmeyin diye.
Hmm.
E, hatta e, tek çeyrekte e, Necip, evet, yüzde on sekiz bir gelir artışları elde etti ama şey tarafında, e, desktop tarafında bir gelir artışı elde ettiler.
Bu açıklamadan sonra bir ge- gelir artışları var diye hatırlıyorum, evet. Hmm.
Bu açıdan önemli. Necip, ilginç bir haber var. Ben bunu seviyorum. Snapchat'i seviyorum ben. Snapchat'le e, alakalı bir haber. E,
Snap'lerini görüyoruz. İlgiyle takip ediyoruz Snap'lerini. Ben kullanmıyorum bu arada Snapchat.
e,
Yani yaşlanmışım sanırım Snapchat için.
evet evet. E,
Fazla yaşlıyım. Hı.
<laughs> Snapchat'in e, bir gözlüğü vardı Spectacles diye. Bu da Spectacular'dan hani olağanüstü muazzam bir anlamı, anlamı var.
Hı hı.
Spectacles gözlükleri vardı. Google Glass gibi aslında.
Evet.
Ee, Amerika'da çıkarmışlardı ilk önce. Artık Avrupa'ya da geliyormuş Necip. Ee, bunları ilk olarak Londra'da, Paris'te, Berlin'de, Barcelona ve Viyana'da göreceğiz.
Eminönü'nde ne zaman görürüz?
<laughs> Bakalım, bilmiyorum, ilginç. Ee, fiyatları Necip?
Orada duralım <laughs> diyormuşum. Şimdi şöyle, e, yayının başında söylediğimiz e, kitap hediyemizi, bu Philip Kotler'in Pazarlama üç sıfır kitabı, e, bunu bu Snapchat'in gözlüklerinin fiyatını tahmin eden ve bunu yorum olarak YouTube kanalımızda e, paylaşan ilk kişiye e, bu kitabı göndereceğiz.
Evet.
E, tamamen Avrupa'daki fiyatı değil mi? Onu soruyoruz.
Evet, evet.
Avrupa'daki fiyatını soruyoruz. İlk doğru bilen kişi
Ama orada hem sterlin var hem euro var. Herhangi birini yazması yeterli.
isterse T L bazında yazsın. Problem yok. Bu kitabı da ona göndereceğiz. Şimdiden e, keyifli okumalar diyelim.
Evet. Bu haberi geçmeden önce şu istatistiklere vereyim. Önemli cidden. Ee, Avrupa'da günlük e, kullanım oranı Snapchat'in elli beş milyon ve minimum otuz dakika kullanılıyor. Bu oldukça e,
Güzel bir süre. otuz dakika önemli bir süre.
evet. Diğer haberimiz Necip. Trafikte McDonald's kamyonu görürseniz şaşırmayın.
Şaşırmayalım.
Ee, Orada şöyle bir detay var. Buradan e, ben şeyde karşılaşmıştım. İstanbul'dan Ankara'ya giderken e, bir McDonald's'ta şey vardır. Hani Amerika'da çok yaygın ama Türkiye'de çok örneklerini görmüyoruz. Arabayla McDonald's'ın yanına yaklaşırsın. Hiç arabada inmeden arabaya servis yapan bir e, faaliyet kolu da diyeyim. Hani faaliyet kolu var.
Evet.
<clears throat> E, bunu, bu yapıyı alıp kamyonun bir kamyon olarak tasarlayıp kamyon mobilleştirip e, Sao Paulo sokaklarında dolaştırmışlar Necip.
Kamyona entegre etmişler. Mobilleştirmişler daha doğrusu. Brezilya'da. Ya o taraf işte Amerika tarafı, Kuzey Amerika, Güney Amerika, e, Bu tür şeylere mobil işte hadi yemeğimizi yiyelim, yemeğe fazla zaman harcamayalım, otomobil, otomobilimizi de alalım gibi şeylerin alışkanlıklarının çok olduğu yerler biliyorsun.
Brezilya'da. Hı hı.
E, burada öyle bir uygulama e, geliştirmişler. Güzel de bir şey olmuş. Biliyorsun mutluluk kamyonu gibi bir şey de vardı Coca-Cola'nın.
Evet evet, Coca-Cola'nın çok güzel.
Ondan sonra ona ben biraz aslında benzettim. Güzel bir P R çalışması. Tabii bu sürdürülebilir bir şey değil. Ama e, insanların işte aklına yer edebilecek güzel bir uygulama olmuş.
Evet.
İşte bunu da artık Mecidiyeköy'de görür müyüz? Bundan sonra bilemiyorum.
Neden olmasın. Necip, diğer haberimize geçiyorum. Ee, Samsung Bixby adında bir yapay zekası vardı Necip. Bu ertelenmiş İngilizce dilinde. Ee, bu Samsung S sekiz ve S sekiz Plus da hayatımıza giren bir teknoloji.
Nedir?
Samsung'un e, bu aslında Apple'ın Siri'sine çok benziyor.
Nedir abi bu teknoloji?
Ee, o tarzda bir yapay zeka, ancak Samsung'un kendi tarafından geliştirilmiş bir e, uygulama diyeyim.
Hmm. Siri'nin muadili aslında Siri'nin Samsung tarafına.
Evet. Samsung tarafında.
Hı hı.
Hatta Samsung bu e, yapay zekaya o kadar önem veriyor ki hardware donanım olarak da Samsung S sekiz ve S sekiz Plus'a bir buton da eklemişti hemen sol tarafa.
Bence kötü bir hamle olmuş bu arada. Onu bilahare konuşuruz. Sonradan.
Yani aslında evet, farklı açılardan değerlendirmek lazım. Necip, bu haberimize konu olması da Samsung bunu duyurdu. Hatta S sekiz ve S sekiz Plus piyasaya çıkalı yaklaşık bir, bir buçuk ay oldu. Ancak İngilizce, Kore dilinde çalışıyor Necip ama yani İngilizce dilinde e, bu henüz aktif değil tam olarak.
Evet, yapacağız dediler ama
Yani Google'ın asistan e, yapay zekası vardır ama orada sadece şey vardır hani e, Siri kadar kapsamlı değildir ve kartlarınız vardır, hava durumunu, basic şeyleri gösterir, temel şeyleri gösterir.
hı hı. Hı hı. Evet. Basic bir şey. Hı hı.
E, bu da şimdilik böyle çalışıyor çünkü <laughs> Samsung demiş ki İngilizce çok e, zor bir dil. Biz henüz gerekli optimizasyonları sağ- sağlayamadık.
Samsung o zaman Türkiye'ye pek ziyaret gerçekleştirmemişler demek ki. Türkçe epey zor.
Evet.
E, o zaman İngilizcesi bu kadar ertelendiyse Türkiye'ye gelmesi de iki bin yirmi yılını falan bulur sanırım.
Ben Afyonluyum Necip, biliyorsun.
Keşke söylemeseydin.
<laughs> Yani <laughs> bizim bizim oranın bizim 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 oranın dilini nasıl anlayacak?
Kimliğini, kimliğini de şifre etmemen lazım.
İnan merak ediyorum.
Afyon hocam.
Babam bazen Siri'ye bir şeyler söylüyor. <laughs> Ne dediğini anlamadım diyor Siri. Ona da <laughs> ona da ona da üzülüyorum.
En iyi tabirle onu diyordur. Yoksa farklı şeyler de söylüyor.
Ona da üzülüyorum.
Evet, doğru.
Ee, Necip, aslında e, Bixby Samsung tarafında hani bu tür yapay zekalar e, yalnızca Samsung ve Apple'da yok. Microsoft'un Cortana'sı var. Hatta bu Windows e, uygulamalarında Windows ona da entegre.
Evet.
Windows sekizde de vardı. sekizde de ona da entegre bir yapı. Amazon'un Alexa'sı var. Google'ın yine asistanı var.
Hı hı.
Bunlar hatta mesela Amazon Alexa'sı ve Google'ın asistanı şeyde çalışıyor. Yani e, evinize bir donanım olarak alıyorsunuz böyle bir küçük e, lamba gibi ve hani onu OK Google diyerek a, aktif edip istediğiniz şeyi sorabiliyorsunuz.
Hı hı.
Müziklerinizi çaldırabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, oldukça güzel bir yapı. Bunlar tabii gelişmekte olan teknolojiler, aslında yapay zekanın da neden önemli olduğunu ve şirketlerin de bu alanlara neden yatırım yaptığını göstermesi açısından önemli.
Evet. Evet.
Sıkıldım biraz, <laughs> sıkıldım biraz.
Son habere mi? Son habere mi geçiyoruz?
Sıkıldım biraz ben o, evet, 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 evet anladım. Necip, son haber ama bu cidden önemli. Intel e, otonom araçların yaratacağı ekonominin iki bin elli yılında yedi trilyon dolar olmasını bekliyor.
Oo.
Bu rakamın da e, iki bin otuz beşte sekiz yüz milyar dolar olmasını bekliyor.
iki bin elli yılında yedi trilyon, iki bin otuz beşte sekiz yüz milyar.
sekiz yüz milyar dolar.
Çok ciddi rakamlar.
Intel'in C E O'su şey demiş, e, şirketler artık bu otonom stratejileri düşünmeye başlamak başlamalılar. Hatta e, on yıldan az bir sürede artık kimse e, bu paylaşım ekonomisini konuşmuyor olacak. Çünkü artık bunu görmeyeceğiz demiş.
Hı. Evet.
E, o kadar hayatın içine entegre bir hale gelecek ki artık bunlar gelişiyordu, ne oluyordu, Google bunu yapmıştı vesaire demekten ziyade hayatın bir parçasına e, haline gelecekler.
Evet. Ya orada sen devam et.
Bu şu açıdan önemli Necip. Biz her hafta, her ay şu haberleri duyuyoruz. Google, örnek, e, özür dilerim, Apple, e, Tesla'nın e, bir mühendisini kendisine transfer etti. Google sürücüsüz arabasında şu şu başarıya imza attı. Şimdi Google, Apple, Microsoft, Intel, Nvidia, bunların hiçbirisi araç üreten şirketler değil.
Bunların hiçbirisi, evet, güzel bir noktaya değindi.
Ancak bunların hepsi bir şekilde bu alana yatırım yapıyorlar.
Evet.
Dönüp yani bir ekran kartı üreticisi olan Nvidia'nın araç içi, e, otonom araçlar için araç içi sistemler üretiyor olması, bunların yapay zekalarına e, yatırım yapıyor olmasını bir, bir nedenle e, anlamakta güçlük çekebiliyorduk.
Hı hı. Nedeni
Ancak <laughs> e, yaratılacak ekonominin e, büyüklüğü göz önüne alındığı zaman artık bu tarz şirketler e, bu tarz ekonomilerde, bu tarz bu denli devasa ekonomilerde yer almak istiyorlar.
artık değil. Evet. Evet.
Geleceği çünkü oluşturacak yer burası.
Şimdi bunların hepsinin Ar-Ge departmanı var. Bizim Türkiye'deki Ar-Ge departmanları gibi değil tabii bunların Ar-Ge departmanları. Ee, bunun on sene sonrasını, yirmi sene sonrasını, elli sene sonrasını hesaplıyorlar.
Evet.
Ve bunu yaparken de gerçekten e, çok araştırarak, çok bakarak, çok trendleri e, dinleyerek yapıyorlar. Buradaki e, bu pastayı hepsi de görmüş. E, görmüşler ki zaten e, bu pastadan bir pay elde edebilmek adına hepsi de e, bu tarafa doğru yönelmişler.
Evet. Hı hı.
E, bence bu haber aslında e, günün değil yılın haberlerinden bir tanesi. Çok değerli bir rakam bu rakam.
Evet.
Ve e, bu rakamdan Google'ın, Apple'ın, Amazon'un artık her kimse e, bir pay alıyor, pay almaya çalışıyor olması çok değerli.
Geleceğe de yatırım yapıyorlar aslında bir anlamda.
Türkiye için de bence çok değerli. E, en azından bu tür gelişmeleri görüp bizim markalarımızın, bizim Vestel gibi bir firmamız var, Arçelik'imiz var.
Evet. Evet.
E, bunlar dünya markası olmak için uğraşan, e, çalışan markalar. Bence bunları görüp biraz daha artık e, otonom teknolojilere daha fazla e, yatırım yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Yani keşke Necip bu, bu, bu bilinç düzeyi ülkemizde var olsa.
Keşke dediğim gibi olsa mı diyorsun?
Yani yerli otomobil diyerek hala daha e, içten yanmalı motorlara yöneliyor olmak, e, elektrikli araç pazarlarını geçip e, ya da e, otonom araçları geçip elli yıl öncesinin teknolojisine odaklanıp onlarla rekabet ediyor, etmeye çalışıyor olmak insanı üzüyor.
Vardır. Apayrı.
Çünkü yani geleceğin şekilleneceği, geleceğin şekilleneceği noktayı çok gör, görmek mümkün artık.
Evet.
İnsanı üzüyor. Umarım bizim ülkemizde de e, gerekli atımlar atılır.
Ya vardır. Arçelik'in, Vestel'in, bak büyük şirketlerin çok fazla bu Ar-Ge tarafına yatırımları vardır.
Yani
Ama bence e, duyamıyoruz tabii bunları. E, bir şekilde bize gelmiyor. E, bence biraz daha iyileştirmeliler.
bakalım Necip. Necip haberlerimiz böyle ama şey de söyleyeyim.
Bitirdik mi?
<laughs> Şunu da söylemeden geçemeyeyim. Yani Endüstri dört sıfırla birlikte artık Almanya gibi ülkelerin üretimlerini e, kendi ülkelerine kaydıracak olması bizim gibi iş gücünün e, görece daha ucuz olduğu ülkelerden de e, yatırımların kendi ülkelerine doğru kayacağı gerçeğini doğuruyor.
İş gücü.
Ve ve iş gücünün, e, yatırımların da aslında bizim aslında o e, avantajım, rekabetçi avantajımızı da kaybetmemize yol açacak.
Evet.
Ve önümüzdeki yılların da aslında ülkemiz ve bizim gibi ülkeler açısından oldukça zorlu geçeceğini görmek mümkün.
Burada iş gücü diyorsun ya, artık o iş gücü de bence bir süre sonra ortadan kalkacak. O da apayrı bir mevzu. Dolayısıyla buranın tercih edilme nedenlerinden en önemlisi iş gücü. İş gücünü zaten e, tamamen ortadan kaldırdığınızda aynen öyle.
De, denklemden çıkardığında
Benim burayı tercih etmem, Batı Avrupa'dan gelip de veya Amerika'dan gelip de burayı tercih etmemin inanın hiçbir e, şeyi olmayacak.
evet, aynen öyle. Necip tamamdır. E, haberler bu haftalık bu kadar.
Bitirdik mi?
Evet, bizi e, YouTube sayfamızdan takip edebilirsiniz. Hemen şurada yine bir çan çıkacak. Takip ettikten <laughs> sonra oraya tıklarsanız e, videomuz yayınlanır yayınlanmaz size bildirim olacak, gelecektir.
Şöyle mi yapıyoruz?
Videolarımızı pazar, pazar günü sabah yayınlayacağız.
Evet.
E, pazar, keyifli pazar kahvaltınıza eşlik etmesi umuyoruz.
Keyif katacağız. Üç tane de kitabımız var. Dediğim gibi bu güzel kitaplara da sahip olmak istiyorsanız e, bizi hem YouTube üzerinden takip edin hem de yorumlarla bize eşlik edin diyelim ve kapatalım.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.